Pegasus Hava Yolları bugün itibariyle 38 iç hat ve 118 dış hat noktasına uçuyor. Havayolunun filosunda yaş ortalaması 4.9 olan toplam 127 uçak bulunduğunu söyleyen Öztürk, geçtiğimiz aylarda dünyanın en genç ikinci filosuna sahip havayolu ödülü aldıklarına vurgu yaptı. Yolcularına sunduğu kapasitenin %88'i yeni nesil uçaklardan oluşan havayolunun 2025 yılını 40 milyonun üzerinde yolcu sayısıyla kapatması bekleniyor. Pegasus artan filo genişlemesine paralel olarak bakım kapasitesini de güçlendiriyor. Bu kapsamda şirket hem hafif hem de ağır bakım faaliyetlerinin gerçekleştirilebileceği, ayrıca uçak boyama hizmetinin de sunulacağı yeni bir bakım hangarı kompleksi yatırımı yapıyor. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda inşaat çalışmaları devam eden toplam 10 uçağa hizmet verilecek bu iki hangar için 150 milyon dolarlık yatırım yapan şirket, hangarların ilk etabı olan boya ve hat bakım hangarının 2026 yılının başında, diğerinin ise 2026'nın son çeyreğinde devreye girmesini planlıyor. Hangar projesinin tamamlanmasının ardından Pegasus'un operasyonel verimliliğinin artması, dış tedarik ihtiyacının azalması ve uzun vadeli maliyet avantajı sağlaması hedefleniyor. Biri 40 bin metrekare, diğeri 20 bin metrekare büyüklüğündeki iki hangarın aktif hizmete girmesi uçakların yerde kalma süresini azaltacak.